Hop.
Ne diyorsun? Gelin la, bir Hasanovalı eksik. Vallahi helal olsun sana. Gel. Gel Maraş'ım, gel tut beni.
Düşersin o akma ha. Lastik onunla bir şey olmaz.
Ne? Bu lastik ayakkabılarla bir şey olmaz ki.
Olmaz olmaz.
E sen de aynı. Ay benim oğlum, benim oğlum. Buna üstümü batırdılar. Ay kıskanç oğlum. Kıskanç. Gel Pablo, Pablo üstüme zıpla böyle. Gel. Ha, ne diyorsun lo?
Devam hala. Sabah doğan güneşinden çıkıyor, akşam batan güneşinden geliyor.
Aynen öyle.
Sen ne diyorsun?
Hiç. Gittim biraz güya bir şey yaptım. Şimdi Agül abla yumak yapıyor. İki saat sonra şimdi tandır yakacaklar. Alo. Ha, ben de gideyim. Eve gideyim. Benim oğlum karnını doyurdu. Benim oğlum karnını doyurdu. Ha? Ay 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 ay. Ha? Kıskanç. Kıskançlar ha? Aferin oğluma. Ha? Vallahi ne diyeyim, Allah senin yardımcın olsun. Bak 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 cebimi karıştırıyor. Bak bak bak. Bak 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 bak. Hadi siz davara gidin. Oğlum benim, oğlum benim.